Ülkemizde AFAD başta olmak üzere yardım kuruluşlarının banka hesap numaraları açıklanmıştı. Biz bunları sosyal medya ağlarımızda burada yaşayan vatandaşlarımıza ve Kazak halkına duyurduk. Ancak tabii Türkiye'deki banka hesaplarını buradan doğrudan gönderilmesi biraz sıkıntılı olduğu için burada bir hesap açtırma yoluna gittik. Ziraat Bankası'nın Kazakistan'daki ortaklığı olan, şubesi olan Kizi Bank'ta bir hesap açtık ve bunu Kazakistan halkına duyurduk. Bugün itibariyle 90 bin doların üzerinde bir bağış yatırıldığı, bir gün içerisinde yatırıldığını öğrendik. Burada biriken para tabii doğrudan Türkiye'deki AFAD'ın resmi bağış hesabına aktarılıyor. Aynı banka olduğu için de herhangi bir sıkıntı ve havale ücreti ortaya çıkmıyor. Biz parasal desteğin yanında tabii arzu edenlerin maddi yardım yapmalarına da teşvik ediyoruz veya yardımcı oluyoruz. Örneğin kış şartları olduğu için ısıtmaya yönelik battaniyeden paltoya kadar ve buna benzer malzemeler, ısıtıcı, el feneri gibi, hijyenik maddeler gibi bunların listesini biz yine sosyal medya ağımızda vatandaşlara duyurduk ki dün itibariyle ilk gün olmasına rağmen yaklaşık 16-17 karton bir yardım malzemesini bu sabah Türk Hava Yolları ile ülkemize ulaştırdık. Bugün itibariyle de bildiğim kadarıyla son rakama göre 35 kartonda yine birikmiş. Bunları da bugün içerisinde derleyip toparlayıp Türk Hava Yolları ile Türkiye'de AFAD'a ve ilgili kurumlarımıza ulaştıracağız. Tabii Kazakistan halkından, burada yaşayan vatandaşlarımızdan nasıl yardım edebileceklerine yönelik talepler almaktayız, sorular almaktayız. Biz de onları en doğru bir şekilde yönlendirmeye çalışıyoruz. Bildiğim kadarıyla Kazakistan makamları da yine bir hesap açarak bir kampanya başlatmak istiyorlar. Bugün bizi bilgilendirdiler. Bu iki kampanyayı da hem Kazakistan tarafında açılan kampanya hem bizim burada Büyükelçiliğimizde açılan kampanyayı birleştirerek ortaklaşa yine burada birikecek olan meblağın Türkiye'de yardım kurumlarımıza, AFAD'a iletilmesi yönünde çalışmalarımız olacak. Bölge bölge Astana ve çevresindeki vatandaşların Büyükelçiliğimize müracaatları, Almatı ve çevresinde keza Almatı Başkonsolosluğumuz, Türkistan mesela orada yine yardım yapmak isteyen hem Kazakistan vatandaşı hem Türkiye vatandaşı gönüllüler var. Onlarınkini de örneğin Çimkent'te Fahri Konsolosluğumuzun da destekleriyle, yardımlarıyla koordine etmeye çalışıyoruz.
Tabii Türkistan gibi Almatı, Astana, Aktau gibi bu bölgelere, şehirlere Türk Hava Yolları'nın doğrudan seferleri var. Bu da bizim için bir kolaylaştırıcı faktör. Türk Hava Yolları da bu yardımlarda büyük bir destek göstermekte, sağlamakta. Dolayısıyla Türk Hava Yolları'nın doğrudan uçtuğu şehirlerde bu tür toplama yerleri oluşturulmak suretiyle Türkiye'ye bu yardımların sevkiyatı daha kolay oluyor.